Dostlar, tarihte hepimizin doğru bildiği ama yanlış olan o kadar çok bilgi var ki. Bunlardan birisi Malazgirt Savaşı'dır. Malazgirt Meydan Savaşı diye aslında ders kitaplarında geçer ama öyle değildir. Yani Selçuklu Devleti, Selçuklu askerleri hiçbir zaman Bizans'la meydan savaşına tutuşmaz. Çünkü yenmesi imkanı yoktur. Ki bunu 1. Kılıç Arslan denemiş ve kendisi mağlup olmuştur. Çünkü Bizans ordusu zırhlarla kuşanmış piyadelerden koşullanmıştır. Selçuklu birliklerin bunlara meydan savaşında direnme şansı yok. Selçuklu askerlerini öne çıkaran husus hızlı olmaları, hızlı ok atmaları ve hızlı kaçmalarıdır. Malazgirt Savaşı da aslında bir pusu savaşıdır. Öncelikle Selçuklu birlikleri Bizans'ın ana merkezinde bir sahte hücum gerçekleştiriyor. Daha sonra Alparslan orduyu geri çekiyor. Romen Diyojen de bütün ordusunu buna kanarak ileri emrini veriyor. Aslında hilal taktiği dediğimiz bir taktik. Daha sonra sağda ve solda koşullanan Selçuklu süvarileri bunları bir kıskacı altına alıyor ve Bizans ordusunu mahvediyor. Bu bir meydan savaşı değildir. Pusu savaşıdır. Ki Malazgirt'te de biz Bizans ordusuyla meydan savaşına tutuşsak mağlup olacağız.